Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaş problemi sorusu çözmeye çalışacağız. Hiç vakit kaybetmeden soruya geçmek istiyorum. Şimdi sorumuza diyor ki 2014 yılında doğan Kerem babasına arabasının model yılını sorduğunda babası Kerem'e şunları söylüyormuş. Bu arabayı sen doğmadan önce 28 yaşımdayken aldığımda arabanın yaşı senin bugünkü yaşının yarısı kadardı diyor. Arabaya aldığım yıl araba ile benim yaşımın toplamı senin ve arabanın bugünkü yaşınızın toplamına eşittir diyor. Babasının şimdiki yaşı Kerem'in şimdiki yaşının 6 katına eşit olduğuna göre arabanın model yılı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Şimdi yaş problemlerinde önemli olan bir nokta var. O da tablo oluşturmak. Tabloyu da şu şekilde oluşturuyoruz. Karakterlerimiz kimler? Kerem, Kerem'in babası var. Bir de araba var. Şu şekilde araba niçin yazdım? Çünkü arabanın yaşı soruluyor. Şöyle bir bilgi de vereyim size. Arabanın model yılı diyor ya. Arabanın model yılı da bir nevi bizim insanlar gibi doğum tarihi gibi bir şey. Mesela 2017 model bir araba. Yani 2017'de doğan bir bebek gibi düşünülebilir. Şimdi soruda şöyle bir bilgi verilmiş. Babasının şimdi diyor ki babasının şimdiki yaşı Kerem'in şimdiki yaşının 6 katına eşit olduğuna göre ben direkt bunu yazmak istiyorum. Kerem'in şimdiki yaşı x olsa, diyelim ki x olsun. Babasının şimdiki yaşı da Kerem'in şimdiki yaşının 6 katı olacağı için 6x olmaz mı? Aynen öyle olur. Şimdi devam etmek istiyorum. Ve bu da şimdiki yaşları diye de karşısına yazıyorum. Şimdiki yaşları. Bir de şöyle bir bilgi daha var. Babası konuşmasını yaparken bu arabayı sen doğmadan önce 28 yaşındayken aldığımda arabanın yaşı senin bugünkü yaşının yarısı kadardı diyor. <clears throat> Arabaya aldığı yıl var. Arabanın alındığı yıl. Kısa kısa yazıyorum. <clears throat> Maksat zaman dilimini bilelim. Arabanın aldığında zaten Kerem yok bile. Çünkü sen doğmadan diyor. Sen doğmadan önce diyor. Ama baba diyor ki ben o zaman 28 yaşındayım. Araba da senin şimdiki Kerem'in şimdiki yaşı x. Diyor ki araba da arabaya aldığın yıl araba da Kerem'in şimdiki yaşının yarısı kadarmış. Kerem'in şimdiki yaşı x. Bunun da yarısı x bölü 2 olur. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Devam etmek istiyorum. Sonra soruda şöyle bir bilgi verilmiş. Arabaya aldığım yıl araba ile benim yaşımın toplamı senin ve arabanın bugünkü yaşınızın toplamını eşittir diyor. Bunu direkt yazalım. Ne verilmiş? Arabaya aldığım yıl. Yani şurası. Araba ile benim yaşımın toplamı. O zaman baba kaç yaşında? 28 yaşında. Arabanın yaşı kaç? X bölü 2. Arabanın alındığı yıl tabi. Sonra diyor ki eşitmiş neye? Eşitmiş. Eşittir. Neye? Senin ve arabanın bugünkü yaşınızın toplamına.
Kerem'in bugünkü yaşı kaç? X. Arabanın bugünkü yaşı kaç? Bilmiyorum. Çünkü arabanın şimdiki yaşı hakkında hiçbir şey bilmiyorum ve buna K demek istiyorum. Şimdi şimdiki yaşı da K olduğuna göre diyor ki toplamına eşitmiş diyor. Ben <clears throat> burada K'yı çekmek istiyorum. K'yı çekip X cinsinden bulmak istiyorum. Çünkü farkındaysanız bütün değerler X cinsinden. Bu da K'yı da X cinsinden çekmek istiyorum. Çünkü tek bilinmeyene düşürmek istiyorum. Onun için K'yı yalnız bırakıp X cinsinden bulmak istiyorum. Şimdi K'yı yalnız bırakırsam, K'yı X'i karşıya atarsam 28 zaten burada var. X bölü 2 eksi X'ten eksi X bölü 2 elde ederim. Bu ne? Arabanın şimdiki yaşı. Arabanın şimdiki yaşı. Şimdi arabanın şimdiki yaşını şuraya yazmak istiyorum. Zaten x bölü 2 arabanın şimdiki yaşı. Şimdi ben bundan sonra nasıl devam edeceğim? Şu şekilde. Ben şunları biliyorum. Şimdiki yaşıyla arabanın alındığı yıl arasında bir yıl geçmiş değil mi? Ben arabanın şimdiki yaşından arabanın alındığı yıl ki arabanın yaşını çıkarırsam aradan kaç yıl geçmiş onu bulacağım. Onu bulurum. Onu bulduktan sonra araba kaç yıl geçmiş ya, kaç yıl geçtiğini bulduktan sonra babanın arabanın alındığı yıl yaşını biliyorum. Buna eklerim. Buna ekledikten sonra 6x'e eşitlerim. Çünkü nedir? Zaman herkes için aynı şekilde işler. İkisi arasında kaç yıl geçmişse ikisi arasında o kadar yıl geçer. İkisi arasında o kadar ki zaten Kerem doğmamış. Şimdi dediğim şekilde devam etmek istiyorum. Ne yapacaktık? 28 eksi x bölü 2 arabanın şimdiki yaşından arabanın alındığı yıl arabanın yaşını çıkarıyorum. Cevap neymiş? 28 eksi x'miş. Bu ne? Bulduğum cevap ne? Aradan kaç yıl geçmiş? Kaç yıl geçmiş? Geçmiş. Neyin arasından kaç yıl geçmiş? Arabanın alındığı yılla şimdiki zaman arasından kaç yıl geçtiğini buldum. Yani 28 eksi x yıl. Bunu bulduktan sonra ne yapacak dedik? Ne yapacağız dedik? 28 babanın arabanın aldığı yıldaki yaşı 28. Dedik ki zaman herkes için geçer. 28 eksi x yıl kadar geçti diyelim. Geçtikten sonra babanın şimdiki yaşını elde ederim. Ne olur o da? 6x. X'i bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafta kaldığı için eksi x'i karşıya atarsam 7x eşitmiş ne? 28 artı 28 daha 56. Bundan da x'i her tarafı 7'ye bölersem x'i bulmuş olurum. X buradan 8 çıkar.
X'i bulduktan sonra nasıl ilerleyeceğimizi şöyle düşünelim. Ben x'i buldum. X ne demekmiş? Kerem'in şimdiki yaşı 6 çarpı 8'den, yani 6 çarpı x eşittir 48. 6 çarpı 8'den 48 elde ederim. Babanın şimdiki yaşını bulmuş olurum. Kerem'in şimdiki yaşını bulmuş olurum. Arabanın da şimdiki yaşını bulmuş olurum. Şimdi ben ama benden istediği şey, sorunun istediği şey model yılı ya. Benim bir yıl bulmam lazım. O yılı nasıl bulacağım? Şimdi sonra en başında Kerem'in doğum yılını söylemişti. Kaç yılında doğmuş Kerem? 2014 doğumluymuş Kerem. Kerem madem 2014 yılında doğmuşsa ben x'i 8 buldum. X de 8 ise Kerem 2014 yılında 0 yaşında zaten. Doğmak demek hani 0 yaşında dünyaya gelmek demek. 2014 yılında 0 ise şu an 8 yaşındaysa 2014'e 8 eklersem şu anki zaman dilimini, yani şu an hangi yılda olduğumuzu buluruz. 2014'e 8 eklersem 2014 artı 8 daha 2022 elde edilir. Yani şu anki şimdiki zaman dediğim zaman dilimi 2022 yılıymış. 2022 yılında Kerem'in 8 yaşında olduğunu bulduk. Arabanın kaç yaşında olduğunu bulsak 2022 yılında. Araba kaç yaşındaysa ben arabanın yaşını bulunduğum yıldan çıkarırsam eğer arabanın model yılını bulmuş olmaz mıyım? Aynen öyle. Şimdi yani şu şekilde devam edeceğim. Şimdi 28 eksi x bölü 2 arabanın şimdiki yaşı. X'i buldum zaten. 28 eksi 8 bölü 2'den 4. 28'den 4 çıkarsa 24. Yani araba 2022 yılında 24 yaşındaymış. 2022 yılından ben 24'ü yani yaşını çıkarırsam kaç model, yani bir nevi doğum tarihi olduğunu bulurum. 2022'den 24 çıkarsa 1998 elde ederim. Bu da arabanın model yılıdır. İnşallah fazla karışık yazmamışımdır. <clears throat> Soru güzel arkadaşlar. Hani gerçekten de kavramları kavratmak açısından, tabloyu çizmek açısından güzel bir soru. Ben de anlatabildiysem ne mutlu bana. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız sevinirim.